Sizlerle birlikte
Sensörün beyazlığı öneririm.
İşte karşınızda yeni Saklıköy Antep fıstıklı.
yemek videoları çekeceğiz. Yemek videoları ilk kez çekiyorum.
Bu nefis lezzeti hemen keşfedin.
Canını çekerse arkadaşlar çıkın gidin videodan. Şimdi videomuz başladı. Bakalım arkadaşlar ne yiyecek.
안녕하세요, 봉길입니다.
Merhaba.
네, 제가 오늘은 여러 가지 종류의
Arkadaşlar bunları ileriye alalım. Bu adamı ben biliyorum. Tavuk falan. Oo. Güzelce yiyor arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın. Hadi bakalım Abbas.
Şu hamburger çok gözümü çekti arkadaşlar.
Çok beğendim. Hemen like atacağım. Öbürü kaldırmış lambayı.
Ee, şey
Tamamdır. İkincinin başlık arkadaşlar.
cheddar'a bandırdı. Sos seven varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Ya bizim okulda sonra deniz kaldırıyor.
Ee,
Ne oldu? Kaldırmış mı bizi? Eğer kaldırmışsa ceza kesmeye gidiyoruz.
şu büyük hamburger çok güzelmiş. Etli falan. Etli var. Bence patates daha güzel olurdu gibi geliyor bana.
Ne iğrenç duruyor. Çok iğrenç duruyor ya.
Soğan halkası.
Manzarası bozulmadı mı sence?
Patates yeseydi daha güzel olurdu bence. Patates daha güzel.
Niye bunu inşa ettiler anlamıyorum. Haklısın aslında biliyor musun?
Tabii Japonlar zengin oldu arka, zengin oldukları için arkadaşlar böyle şeyler yemeleri normal.
Sanki bunlar da böyle çok büyük bir bina yapıyor da yerle bir yapmışlar utanmadan. Altı üstü evlerin üstüne inşa o kadar.
Acı sos severim, bir de cheddar severim. Bir de
Gerçekten çok gereksiz ve manzaramızı bozuyor bence.
oo, içine baksanız arkadaşlar.
Öyle mi diyorsun? Evet, bence de manzaramız çok bozuluyor. Ben bu inşaatı izlemek istemiyorum artık.
Arkadaşlar cheddar severim.
Bu inşaatı
Ee, ondan sonra acı sos severim.
Haklısınız başkanım.
Başka bir şey sevmem ben.
Yasal yollardan yok eden insan
Ee, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama benim bazı tanıdıklarım var. Onlar da bana yardımcı olabilir.
Adama baksanıza.
Yani yasalı kovanlar hakkında Mehmet Bey mi? Mehmet Bey.
İyi de yiyor.
Çok yeri, çok yeri. Hadi
Biraz küçükmüş gibi o.
Mehmet Bey. Çok yeri, çok yeri.
Bence şu daha büyük, daha güzel gözüküyor.
Çemberi yaptı kardeşim türünden de. Hemen başlayalım çemberimizi katları dekore etmeye. Evet, ben çok güzel yapacağım.
O buzlu su.
Ben de harika yapacağım kardeşim.
En sevdiğim.
Evet, sınırlı yaratıcılık modu çemberimiz aktif arkadaşlar. Şöyle hop. Tamamdır. Sınırlı yaratıcılık modundayım. Sen sınırlı yaratıcılık moduna geçtin mi? Evet, geçtim. Evet, biliyorsunuz ki sınırlı yaratıcılık modunda arkadaşlar.
Sosta sosta bekletti.
Sadece yapı yapabiliyorsunuz. Başka bir şey yapamıyorsunuz.
Aldı ikisini de arkadaşlar.
Keşke yapabilsek. Ben milyarder olurdum. Ben de kardeşim.
Ağzına götürdü.
Milyarder araba alsak olsak olmaz mı? Hayır kardeşim, öyle bir şey yok. Mimarda arkadaşlar yazıyorlar. Araba al sat abi falan diyorlar.
Yine koydu içlerine.
Mimarda arkadaşlar.
Niye bekletiyor ben anlayamadım.
Altına tıklıyorsunuz, kapanıyorsunuz, diyorsunuz.
Direkt bandırıp yesin abi.
Oğlum öyle bir şey yok. Eee, olsa güzel olurdu.
Oynamaya gerek yok bence.
Milyarder olurdum valla. Evet abi, gayet olur.
Soğan halkasını aldı.
Ben hemen şöyle bir düzenliyorum arkadaşlar. Fazla yapıyorum ben ikinci katımı.
Gitti bak.
Ben de
Bütün ananıya nasıl ağzına atıyorsun hayvan ol hayvan.
taşlar falan. Oğlum ayaklarımı için ama ya. Olsun. Bir şey olmaz. Fazla olur. <laughs> Bakın arkadaşlar, Böyle bir giriş yapmıştım hatırlıyorsunuz. Nasıl bir izleyicileri? Bak izleyicileri biliyor ki arkadaşlar.
Oğlum onun içinde et gibi lan aynen.
Bunu normalde kitaplık vardı. Bunu sadece gerçek P S izleyicileri bilir.
Soğan halkasında değil gibi.
Dikkat ederler. O kitapta da kaldırdım arkadaşlar size. Böyle buraya merdiven ekledim.
Üç tane alırsan senin kafanı kırarım.
Sadece burası da penguen yapacağım. Durun. Bak ne yapıyorsun?
Ömer iki tane aldı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yine bandırdı.
Televizyon ekledim kardeşim. Burası bir televizyon odası olacak.
Ve ağzına
Oğlum abi yemin ediyorum sağda ya.
bayağı bir sos. Evet.
Burada bir yer var abi.
Ve götürdü.
Tahtalar eksik gerçekten ya. Böyle bir PlayStation koyalım. Abi PlayStation, PlayStation kafe koyuyorum.
Arkadaşlar alttaki yazıları da takip edebilirsiniz.
Burada ticari tane olacak ya para kazanacağım. He, aklıma mantık geldi.
Abi bu güle güle niye yiyor lan yemekleri? Çok saçma.
PlayStation kafe yapacağım diyor. Neyse benim öyle bir ticari kalbim yok arkadaşlar. Ben buraya kendime güzel bir mangal alanı yapacağım.
Güle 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 güle.
Balkon gibi bir yer yapacağım.
Şunu yemezsen yemedi.
Ne istiyorsun şimdi benden?
Bir sonrakine geçtik arkadaşlar.
Sakın o Joker'i istiyorum. Onun işini yapmayı Joker.
Burada da toplu bir şey yiyor. Ben adını bilmiyorum bunun.
Yok et onu. Çünkü bizim manzaramızı bozuyor.
Neyse yorumlarda yazarsınız.
Rahatsız etti bizi.
Soğan halkası gibi bir şey.
Sen kendini halledemez miydin? Sen bu köyün başkanısın. Evet, köyün başkanıyım ama sonuçta kanunun dışına çıkamam.
Oğlum üstünü mü değiştirdin? Üstü değişik lan.
Evet, de yapamıyorum.
Yani gittin üstünü değiştirdin. Onun için mi kestin videoyu? Evet.
Ama ben bir şey yapamadığım için benden senin alan dışı bir isteğim var.
Yine bandırdı. Ağzına götürdü.
Merak etme kötü başkan. Ben seni tutma tarihi trollemedim.
Şu cips ne ya?
Bu işi layığıyla en iyi ben yaparım.
Bayağı güzel gözüküyor.
Pekala Joker, sana güveniyorum.
Şu an elindeki içli köfteye benziyor niyeyse.
Seni balkondan izliyor olacağım. O ninja aşağıda görmek istiyorum.
İçinde ne var lan? Peynir mi var onun öyle?
Mahvet onu toprak. Rahat ol başkan.
Herhalde
Para kazandı. Birazdan şeyleri hallederiz.
peynir var da hangi peynirden olduğunu anlayamadım arkadaşlar.
Sen geçeceksin. Pekala başkan. Bana güveniyorum.
Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bana güven arkana yaslan koçum. <laughs> Hadi bakalım.
Şu an bu video on üç dakika.
Kötü başkan bana neler verdi?
Ne yapıyor?
Ben bu gerçeklerine bu
Ağzına götürdü.
Buradaki öyle bir zarar vermeliyim ki devlet ve Tarık beni görmemeli. Sonunda
Arkadaşlar
yapıyorlar. Şimdi hemen görmeyeceğim
rahatsız olan varsa videodan çıksın bence. Ben tavsiyem öyle.
Tamam, aklımda planlamayı yaptım arkadaşlar. Şuralara televizyon koyacağım. Şurada şöyle televizyon dursun. Şöyle şuralara da oturak koyacağım. Ve sonra buraya bir halı koyayım.
Beni birisi e, yabancı izlediyse şu anlık gidip iki dakikada bunları sipariş etmiştir.
Ben de bu arada Tarık gibi PlayStation kafe tarzı böyle bir şeyler yapmayı düşündüm.
Kesin bak kesin.
Ama durun, bir de durum ticari değil.
Kesin.
Yani insanlar gelip
Türkiye'den de sipariş eden olur.
bir on beş Eylül arasında okula ve şehre dönüş fırsatları Amazon'da.
Reklam girdi.
Amazon'da.
Neyse.
Planlamayı yaptım arkadaşlar.
Arabam nokta com'da ilan ver,
Atlarım şimdi arkadaşlar.
Şuralara bir televizyon koyacağım.
çekilişe katıl, hediyeleri kazanma şansı yakala.
Şöyle şöyle televizyon koyacağım. Şöyle şuralara da oturak koyacağım ve sonra buraya bir tane halı koyayım.
Bir dakika. Ve geldi.
Ben de bu arada Tarık gibi PlayStation kafe tarzı böyle bir şeyler yapmayı düşündüm.
Şimdi böldü.
Ama durun, bir de durum ticari değil. Yani insanlar gelip oynayamayacak burada.
O.
Ben oynayacağım.
Ha.
Böyle oynayacağım.
Oha.
Bunların malzemeleri
Orada da ağzına attı. Küçücük bir şey kaldı arkadaşlar.
tarzı böyle bir şeyler yapmayı düşündüm. Ama durun, bir de durum Değil. Yani insanlar gelip oynayamayacak buradan. Ben örümcek kızdan örümcek gibi oynayacağım.
Farkındaysanız videoyla şu an videonun dakikası ilerliyor.
Burada örümcek gibi böyle banyo makinesi falan da koydum. Böyle böyle kol otomatı koydum. Tabii örümcek istemez arkadaşlar.
Neredeyse.
Dişleri düz yoksa.
Şu anlık videosu bir geride.
Çok nadir yasak örümcek.
Bir saniye geride oluyor.
Çünkü çok fazla kola çekmeyin arkadaşlar. Dişleri sürüyle boynuz kısalır. <laughs> Böyle arkadaşlar televizyon dolapları koyacağım.
Şu cips mi?
Tamam güzel.
Sarı olan
Tamam güzel. Harika oldu ya, süper oldu. Tarık ne yaptı bakalım? Tarık. Sen harika yaptın.
arkadaşlar.
Bakayım Tarık arkadaşlar. Oo, yapıyorsun bu işi. Oo, yok kaza yaptım. Beş taşıyor mu? O ne oğlum? PlayStation var mı? Allah'ım yarabbim ya.
Bunların hepsini bit bitirecek mi lan?
Aha! Süper araba. Büyük ihtimalle bu
Oğlum şunlar sosun içinde kaldı. Bari çek onları ye.
oluyor.
Mal.
Mesela şuna basarsam ne olur? Aha!
Batırıyor ancak cheddar'a.
Bu oynadı. Kötü başkan arıyor.
Onları da çekip ye. Onlar orada
Joker, plan yapsana. Hala yıkılmadı. Yıkılmasını istiyorum. Paramparça et onu. Patlat. Tamam sakin ol. Şampiyon biraz sakin ol. Seni bekliyorum, biraz heyecanlıyım. Yok et şunu.
şükür çekti onları da arkadaşlar.
Manzara ortaya. Köyden nefret etmeye başladım çünkü sen dişlerin Tamam başkan.
Cheddar bu cheddar. Direkt aynısı zaten. Onu gidip ona bandırsan.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Hadi kapat kapat. <laughs> Şimdi buradaki bütün her şeyi parçalayacağım.
Nugget'mış bu arkadaşlar. Ben yemiştim.
Daha sonra buraya bir tane nükleer bomba yerleştireceğim.
Tadı güzeldi. Bu hangi sos lan?
İşte böyle.
Ben bu sosu bilmiyorum.
Bu nükleer bomba burada Hayır, hayır.
Bu acılı sos gibi bir şey. Ketçap. Ama biraz daha sıvı şeklinde. Sıvı.
Oldu sana. Başım dönmeye başladı ya. Şuraya çıktı.
Buzlu suyun. Buzlu suyu yine işte.
Evet evet çok güzel oldu bence de. Bakın burada otururum falan geceleri güzel olur.
Bence yediklerinin hepsi çok güzel.
Bu arada oğlum bak sakın kolaya bak.
Özellikle bunun içine çok beğendim.
Ne oluyor lan?
Beğendim derken arkadaşlar. Vallahi bayağı güzel gözüküyor.
Evet evet çok güzel oldu bence de.
En iyisi bu hamburger herhalde.
Bakın burada otururum falan geceleri güzel olur.
Şu anlık en iyisi bu hamburger.
Bu arada oğlum bak sakın kolaya bak.
Çünkü hem büyük hem de güzel.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Otururum bismillahirrahmanirrahim.
Ben hayatımda böyle bir hamburger yemedim.
Ne oluyor?
Bir kere bir kere yemiştim hamburger A V M'de arkadaşlar.
Bu niye böyle dönmeye başladı? Otururuz bakayım. Var burada.
Ama o bunun gibi değil arkadaşlar yani.
Mevleviden ders aldım. Oldum Mevlana gibi.
Bu arada şu tavukların çıtır çıtır kızartılmış halini nasıl yapıyorlarmış biliyor musunuz arkadaşlar?
İçeride Joker var. Ne yapıyorsun Joker sen burada?
Yumurtayla yapıyorlarmış.
Aa, kurtarın beni
Öyle duydum. Onların derisi çıtır çıtır dediğimiz derisi onların yumurtaymış arkadaşlar, bildiğimiz yumurta.
Oğlum ne oluyor? Aa, başım dönüyor. Tarık çık şuradan çık oğlum. Ne yapıyorsun? Çık çabuk çık içinden. Oğlum kafayı yedi.
Ne çıktı lan ağzından onun, beyaz bir şey öyle.
İçeride Joker var.
Peçete miydi acaba?
Joker mi var?
Joker'le alakalı.
Lan ne zaman doldurdum buzlu suyu?
Savaşa karar vermeye çalışıyor.
Cheddar'a yine bandırdı. Abi yeter, şöyle bir acı sos falan yok mu lan? Cheddar yeter ya. Cheddar'da tiksindim artık.
Kendisine zarar verdi.
Arkadaşlar yorumlara hangi sosu sevdiğinizi yazın. Bakalım hangi sosu seviyormuşsunuz.
Doğru diyorsun, durdurmamız lazım.
Bu arada arkadaşlar benim nereli olduğumu biliyor musunuz? Ben Gaziantep'liyim arkadaşlar. Buraya gelenler beni görürse markette falan zor görürler. Çünkü zor ya işte.
Allah Allah.
Bunlar cips herhalde. Cipsi de sosa bandırıyor. Aslında güzel olur da Doritos bence daha güzel olurdu. Arkadaşlar videomuzun üç dakikası kalmış. yedi. Bakıyorum. Arkadaşlar videoda sesim gelmezse sesim kısık ondan gelmiyor olabilir. Sesim biraz kısık. Lan lan. Tövbe estağfurullah ya. Oğlum o cheddar mı baharatlı bir sos mu anlayamadım ki. Cheddar herhalde. Cheddar'a daha çok benziyor. Biraz turuncu biraz sarı, ben anlayamadım ki bu ne, cheddar mı? Herhalde cheddar değil bu. Onu da yemezse senin kafanı kırarım. Abi hepsini ağzına atıyor ya. Tavuk da bayağı büyükmüş lan. Arkadaşlar tamam, cheddar değilmiş o, başka bir sosmuş. Yanlış bilmişim. Baharatlı bir sos. Ama böyle sarılık da var, yeş, e, turunculuk da var. Ben cheddar sanıyordum. Cheddar değilmiş.
İşte arkadaşlar işte haline bakın.
Acı sos daha güzel olur bence.
Oldu.
Daha keyifli hale getirir.
Lan tamir ediyorum. Demek ki oğlum çöp şu anda. Ağır arkadaşlar değil. Sahibinden satılır. Öyle satarız. Oğlum ya ne hayallerle almışsın. Daha biraz çalışıyor sadece.
Bazen böyle videolar gelebilir arkadaşlar.
Biraz hayatta kalmış. Ne hayallerle almışsın arkadaşlar ya.
Lan artık ye, tamam yeter lan, yeter lan.
Ne bakın ya. Bir de bak çalışıyor. Aa, biraz tane.
Abi geç. Ha, neyse.
Ben Ahmet abi görüyorum. Tamam mı?
Ben videonun böyle bir buçuk dakikası kalmış. Şey, bir buçuk dakika aynen.
Onu ben görmeyeyim zannediyorsun lan. Allah Allah, sanki gözün görmüyor.
Arkadaşlar ya artık ye de bitir, Allah senin belanı ya.
Belki bana hakaret eder. Ya, bana kör muamelesi yaparsın he.
Yumuşaksa yumuşak oğlum. Ye de bitir lan şunları. Kafanı k***. Orayı da sosa bandırma bari.
Bana kör muamelesi yapamaz. Ben
Küçük parçayı bile
ne?
Ahmet abi çok pişmanım.
Haydi Joker, seni görmeyeli ve hapse atmayalı uzun zaman olmuştu. <laughs> Bu yaptıklarından dolayı buradan asla çıkamayacaksın ve ömrünün geri kalanını burada geçireceksin.
bitecek neredeyse.
Ya Tarık bu ne Allah aşkına? Bu sıra ne oğlum böyle? Oo, bayağı gidiyor. Ne? Bir dakika be, bir saat beş lira mı? E tabii bir saat beş lira yapar da bu kadar sıra
Güle güle yiyor ya.
네, 오늘도 이렇게 맛있게 잘 먹었고요.
olur mu? Abi şuna bakın, şuraya bakın ya.
다음에도 더 맛있는 찾아서 가지고 오도록 하겠습니다. 오늘도 맛있게 잘 먹었습니다.
Dur be, buranın sahibi benim. Allah Allah.
Burada bir şey arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın.